Aslında insanların bilmediği değil, benim bile aslında bunu geride bırakıp, evet şimdi ama söyleyeceğim, dile getireceğim.
Bırakmayın, söyleyin şimdi, ne onlar? Ha.
İnsan bedenini ilgilendiren Uzak Doğu tıbbı dediğimiz ve bu e, İbn Sina tıbbı, aslında Çin tıbbı diye insanların bildiği ama gerçekte Uygur tıbbıdır.
Kadim tıp. Hmm.
Uygur tıbbını Çinliler daha sonra o öğretiyi aldıktan sonra dünyaya Çin tıbbı, Uzak Doğu tıbbı olaraktan bizlere gelmiş olan bir öğreti. Elbette ki tasavvufun da çok büyük derinlikleri burada çok önemli. O yüzden Sufi şifa ve tasavvuf diyoruz. Çünkü Sufi şifa binlerce yıl önceye dayanan, bin beş yüz yıl, iki bin yıl önceye dayanan çok kadim insan bedenini gerçekten inanılmaz derecede bizde bugün olan teknolojiden daha iyi çözmüş olan çok derin sırları barındıran bir şey Sufi şifa. Yani kişiyi sadece Rabbi ile buluşturup namazı teşvik etmek açısından Sufi şifa algılamasınlar.